İçinde oturduğumuz odadaki milyonlarca oksijen molekülünün rastgele hareketlerle odanın içindeki çok küçük bir noktaya gidip kümelenmeleri mümkün değildir. Olasılık matematiğine göre bu böyledir. Çünkü milyonlarca oksijen moleküllerinin bu geniş hacim içerisinde tek tek milyonlarca farklı yönlere gitme olasılıkları vardır. Bir parçacık şu yöne gider, diğer parçacık başka yöne gider, bir başkası daha farklı yönlere gider. Milyonlarca parçacığın milyonlarca farklı yönlere gitme olasılıkları vardır. Fakat bütün bu parçacıkların tek tek bu kadar çok farklı yönlere gitmek ihtimalleri var iken hepsini terk edip sadece çok küçük bir yok nokta yönlenip ve orada kümelenmeleri, bir nokta meydana getirmeleri mümkün değildir. Bundan ötürü biz odamızda rahat rahat oturur, bir endişe duymayız. Oksijen molekülleri bir noktada toplanır da ve bizler havasızlıktan ölürüz demeyiz. Bunun nedeni <clears throat> bu olasılık matematiğinin çok çok küçük değerde olmasıdır. Bu gerçekleşmez. Peki doğada moleküllerin veya hücrelerin rastgele hareketleriyle bir noktada toplanmaları mümkün değil ise bizler ve milyonlarla canlı organizmalar nasıl meydana gelmişlerdir? Bizler bu parçacıkların bir noktada kümelenmeleri, sonra bir başka noktada yine kümelenmeleri ve daha sonra diğer başka başka noktalarda kümelenmeleriyle meydana geldik. Oluşan organizmalar sayılabilir, ölçülebilir, estetik ve simetrik yapılardır. Karmakarışık, kaotik, anlamsız yapılar değillerdir. Gözümüzle görmekteyiz. Peki bu nasıl olabilmektedir? Doğa kendi haline bırakılsaydı, odadaki oksijen moleküllerinin bir noktada toplanmaları mümkün olmadığı gibi bu organizmalarda meydana gelemezlerdi. Ama varlığa meydana gelmektedirler. Modern bilim nesnenin oluşumunu bir kenara koymuş durumdadır. Çünkü mekanik yöntemlerle bu durum açıklanabilir, anlaşılabilir değildir. Bu konu aşılmaz, çok temel, esaslı bir problemdir. Bir paradigma değişimine gerek olduğu anlaşılmaktadır. İçinde oturduğumuz odadaki milyonlarca oksijen molekülünün rastgele hareketlerle odanın içindeki çok küçük bir noktaya gidip kümelenmeleri mümkün değildir. Olasılık matematiğine göre bu böyledir.